Evet sevgili dostlar, bir Volkswagen Jetta 1.2 TSİ LPG dönüşüm montajımızı bitirdik. Aracımıza Atiker'imizin yeni ürünü olan Atiker AtikFast direkt enjeksiyon LPG montajını bitirmiş bulunmaktayız. Aracımız Mersin Silifke'den geldi montaj için. İşçilik ve montaj yüzünden müşterimiz bizi tercih etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şöyle kısaca göstereyim. Aracımız bu şekilde. 1.2 TSİ. Şu görmüş olduklarınız Atiker'imizin <clears throat> yurt dışından ithal olarak getirdiği Romano enjektörler. Bu dağıtıcımız, regülatörümüz, filtremiz ve gaz kesicimiz. Şurada da ekümüz bulunmakta. Elektronik kontrol ünitesi, bilgisayar bağlantı ucumuz ve sigortamız. Şu an aracımızı kısa bir test yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi yolda biraz kalabalık. Aracımızın dolum ağzını aşağıya koyduk, dışarıdan gözükmemesi için. Tankımız simit ve aynı zamanda müşterimize bir tane de lastik tamir tüpü hediye ettik. Şimdi <clears throat> aracımızı bir sürüş ve kalkış testi yapacağız. Ve trafikte de kullanacağız. Kaputumuzu kapatalım. Araç tamamen LPG ile çalışmakta. Çok az az ara ara benzin takviyesi yapıyor. Bir dakika abi. Koltuğumu ayarlayayım. Yanımda aracımızın sahibi sevgili Tuna abim. Anahtarımız görmüş olduğunuz gibi şu an LPG'de. Şu an bir kalkış ve yürüme testi yapacağız. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Performans, hız, uzama. Araba roket gibi gidiyor. Yağ gibi oldu şu an. Atiker'in gücü, Atiker'in performansı. Bu araçlardaki <clears throat> LPG uyumsuzluğuna ilgili insanların kafasında olan soru işaretleri ni bu videolarla gideriyoruz. Umarım kafasında soru işareti olanlara yardımcı olabiliyoruzdur. Görüyorsunuz şu an. Biraz trafikte kalabalık. Fazla hız yapamıyoruz o yüzden. Aracımız 3. viteste. Gördüğünüz gibi araba yağ gibi oldu. Sürüş, kalkış, hızlanma veya herhangi bir kullanımda en ufak bir sıkıntı yok. Sevgili Tuna abi, var mı herhangi bir sıkıntı? Çekişte, kalkışta, yürümede?
Yok, sağ ol.
Nasıl olmuş?
Güzel, gayet güzel, gayet 10 numara.
Tuna abi Mersin Silifke'de oturuyor. Aracını LPG montajı yaptırmak için Kütahya'ya bize geldi. Daha önce bir aracını da yapmıştık. İşçilik konusunda bize güvendiği için bizi tercih etti Tuna abim.
Ne diyorsun Tuna abi, LPG hakkında görüşlerini alabiliriz.
Araç 10 numara, yine aynı performansta duruyor.
Performansta bir düşüklük var mı abi? Hissediyor musun öyle bir şey?
Şu anda gözükmüyor.
Allah'ın izniyle. Araç LPG'de gördüğünüz gibi. Gaza bastırmıyoruz zaten. Hani bu araçlarla ilgili de bazı ön yargılar oluyor. İşte 1-2 gider mi, 1-2 çeker mi gibi. Ama kesinlikle öyle bir sıkıntı, problem yok. Araç aynı benzinli gibi roketliyor. Performansı falan çok güzel. Tuna abimin daha önceki aracı Hyundai Accent Blue'su vardı.
Blue.
1.4'lü. Ona rağmen yaklaşık 2 kat daha fazla performans aldığını söylüyor kendisi. Şu an LPG'de de zaten 4 dörtlük oldu. Artık yakıt ekonomisi de sağlayacak. Yol müsait olsa şöyle bir hızlanma, performans kalkışı hissedeceğiz. İkinci viteste bile kalkmak için araba rahatlıkla yol alıyor. Trafik çok kalabalık. Bugün sınav çıkışı üniversitenin. O yüzden biraz yollar kalabalık. Yollar çok kalabalık. Henüz kalkış yapamadık. O yüzden şöyle bir kalkış testi daha gösterebilirdik ama klima da açık. Evet, trafik şu an hareketleniyor. Araba bizi resmen koltuğa yapıştırıyor. Hani gaza bile basamıyoruz. Trafik kalabalık olduğu için fazla hızlanamıyoruz. Çünkü insanlar sınavdan çıkmış güldür güldür bir yerlere gidiyor. Herkesin de işi var sanırım. <laughs> Milletin işi bitmiyor.
Evet.
Evet. Şimdi sol şeride bir geçelim. Görüyorsunuz nasıl hızlanıyor. Gaza bile basamıyoruz yani. Yol da müsait değil. Çok iyi hızlanma yapamadık o yüzden. Şu an gayet güzel. Herkese teşekkür ederiz.